Evet arkadaşlar, üçgenlerde eşlik konusuna geldik. Şimdi eş üçgenlerden başlayarak üçgenlerde eşliği anlatacağız. Daha sonraki videolarda benzerlik kavramına geçiş yapıp onu da bitirip algoritmaya geçiş yapacağız. Şimdi eş üçgenlerdeki olayımız ne arkadaşlar? Bakın ne diyor? İki üçgenin karşılıklı olarak bütün açıları ve bu açıların karşısındaki kenarları eşit ise bunlara eş üçgen diyeceğiz. Yani aslında olayımız şu. Bakın alfa, alfa, beta, beta, teta ve teta açılar eşit ve açıların gördüğü kenarlar bakın. Teta'nın gördüğü kenar, bakın teta'nın gördüğü kenar. Yani açılar eşit ama açıların karşısındaki kenarlar da eşit olursa ne diyormuşuz? Bunlara eş üçgenler diyormuşuz. Eş üçgen sembolümüz bakın şu şekilde gösteriliyor. Daha sonrasında bakın A, B, C, D, E, F şeklinde bakın araya eş üçgen muhabbetinden dolayı bakın A, B, C diyoruz. Eşittir. Bir yanına benzerlik işareti koyuyoruz. D, E, F diyormuşuz. Peki bu ne anlama geliyor? Onları bir konuşalım. Eş üçgenlerin çevreleri bir kere eşittir. Eş üçgenlerin alanları eşittir. Eş üçgenlerin diyor eşit açılarından çizilen yükseklik, açıortay ve kenarortay eşit. Zaten arkadaşlar ikisi birbirinin tıpatıp aynısı. O zaman alanları, çevreleri, yükseklikleri, açıortayları, kenarortayları ne olacak? Birbirine eşit olacak. Peki bana dedi ki iki tane üçgen verildi. KLM, PRS dedi ki verilmiş olsun. Tamam. Şöyle biraz daha büyütmek istiyorum. Evet. O halde arkadaşlar açısal olarak bakarsak bakın K P'ye, birinci birinciye, L R'ye, ikinci ikinciye, M S'ye, üçüncü üçüncüye eşittir. Zaten burada yazıyor. Kenar olarak baktığımızda bakın KL ilk ikisi PR'ye eşit, gördünüz mü? Sonra mesela LM son ikisi, son ikisi RS bakın eşit. Birinci ile üçüncü, birinci ile üçüncü şeklinde olmuş oluyor. Peki sorularda zaten bunları daha detaylı göreceğiz. Bakın sorumuza geçiyorum. Mesela birinci soru. Demiş ki ABC ve FD üçgenleri eşmiş. Bakın şu şekilde verilmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın A açısıyla bakın F açısı, B açısıyla D açısı, C açısıyla E açısı birbirine eşit. Yani A'ya ben alfa dersem F'de ne olacakmış arkadaşlar? Alfa. B'ye beta dersem D'de beta olacakmış. O zaman bu da nedir? Teta ise burası da teta. Biz biraz önce konuşmuştuk. Aynı açıları gören kenarlar eşitti. Mesela alfa burada neyi görüyor? 11 mi? O zaman bu alfanın karşısındaki DE ne olacak? 11 olmuş olacak. Beta neyi görüyor? 7'yi mi görüyor? O zaman bu da EF yani beta'yı gören 7 olacak. Teta 9'u görüyor bakın. Teta DF burası ne? 9. Soru bana neyi soruyor? DE. Yani 11 artı EF 7 eşittir 18 olmuş oldu.
İkinci soruya bakalım. Bakın şöyle getirelim. Kenar uzunlukları diyor santimetre türünden verilen ABC ve FD üçgenleri eştir. Bakın eş diyorsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen ben direkt açıdan gideceğim. Yani kenardan da gidebiliriz burada arkadaşlar. Ben genelde açıdan gidiyorum. A açısıyla F açısı eşit. Bakın. O zaman A'ya alfa dersem F alfa olmuş olur. Tamam. B açısıyla D, yani ikinci ikinciye B. Ben buraya beta dersem D açısı da beta olmuş olur. Tamam. C açısı arkadaşlar E'ye eşit. Buraya teta dersek burası da teta olur. Şimdi alfayı gören, beta'yı gören ve teta'yı gören diye şeklinde yapabiliriz. Mesela burada beta'yı ne görüyor? X artı 3 mü görüyor? O zaman x artı 3 eşittir. Burada arkadaşlar beta'yı ne görüyor? 2x eksi 1. Bak. Buradan x'i bu tarafa atarsak, eksi 1 de buraya atarsak x kaç çıkmış? 4 çıkmış olur. Aynı şekilde arkadaşlar teta'yı gören ne? 2y artı 5 eşittir. Teta'yı gören burada ne var? 3y eksi 1. Aynı şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Bakın 2y'yi buraya atarsam y kalır. Eksi 1'i buraya atarsam 6 olmuş olur. Yani x artı y eşittir 10 bulunmuş olur. Peki hocam açı yapmadan da bunu yapabilir miyiz? Yani direkt kenarlardan gitmek istesek gidebilir miyiz? Tabii ki gideriz. Bakın hemen gösterelim. Şurayı siliyorum. Hani şimdi bunu vermiş ya. Ben şöyle yapabilirim. AB eşit FD'ye. Bakın ilk ikisi. Sonra BC eşittir DE'ye yapabilirim. Birinci ile üçüncü ACD FE'ye deyip direkt buradan sonuçları yazabilirim. Mesela örnek veriyorum. AC x artı 3 doğru mu? FE neresiymiş? 2x eksi 1. Bak yazdım şunu. Buradan x'i bulurum. Aynı şekilde y için de yapabilirim. Şimdi gelelim diğer bir çözümlü örneğimize. Onu inceleyip sonra çözümlü soruları çözelim. Şimdi ABC üçgeni verilmiş. Tamam. Eştir denmiş. Eş diyorsa zaten arkadaşlar tamam, işim rahat. Ne demiş? DF üçgeninin kenar ve açılarını ABC üçgenine uygun olacak biçimde renklendiriniz. Şimdi biz biraz önce konuşmuştuk bakın. Burada A açısı DE, D'ye, B açısı F'ye, C açısı da E'ye eşit olmuş oluyor. Aynı şekilde bakın ilk ikisi AB, ilk ikisi DF'ye eşit olmuş oluyor. AB'ye baktığımız zaman AB ne? Mavi mi? O zaman DF de mavi. Bu kadar. Bak zaten burada yazıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bu basit. Bunu geçiyorum. Şimdi gelelim sorumuza. Sorumuz üzerinden gidelim. Şimdi AB ACD'ye ne demiş? Eştir demiş. Şu varsa eşlik vardır demektir. Tamam, bunda bir sıkıntımız yok. Şimdi gençler burada kenarlardan gidelim. Hem aktivite olur. AB eşittir AC olmak zorundadır. İlk ikisi ilk ikisine. Son ikisi BC, son ikisi CD eşit olmak zorundadır. Ve AC 1 3 1 3'e yani AD eşit olmak zorundadır. Şimdi ben bunları yazdım. Buradan bakın şöyle bir şey göstermek istiyorum. AB ile AC eşitmiş. Hocam o zaman burada ne var? Bir ikizkenarlık var değil mi? AB AC eşit olduğuna göre. 40 ise 180'den 40 çıkar. 140 bölü 2'ye 70 70. Bunların açıları 70 olur. Bakın böyle yazmış olduk. Şimdi bana diyor ki x kaç derecedir? Şimdi biz şöyle yapabiliriz. Hiç bunlara uğraşmadan arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey yapabiliriz. Diyebiliriz ki hocam şu eşlikten siz demiştiniz ki A açısı buradaki A açısına, B açısı C açısına, yani ikinci ikinciye, üçüncü üçüncüye eşittir diyebiliriz. O halde arkadaşlar dikkat ederseniz A açısı A açısına eşitse, yani burası o zaman ne olacak? 40 olacak. Daha sonrasında B açısı C eşitse burası o zaman 70 olacak değil mi? Çünkü 70'e 70 burası. Burası 40. C de D eşit olacak. O zaman burası da 70 olacak. Yani X neymiş arkadaşlar? 70 olmuş oldu. Gelelim dördüncü sorumuza. Bakın gene eşlik verilmiş. Burası önemli. Eşlik verildiği için ben bu kadar rahat davranıyorum. Yani şu var ya. Şöyle sarıyla gösterelim. Böyle olduğu için bunları çok rahatlıkla yapabiliyorum. Yani kenar kenara eşit, açı açı eşit. Örnek veriyorum. Mesela buradaki mantıktan yapacak olursak. Dikkat edin. A açısı D'ye eşit. B açısı C'ye eşit. C açısı da E'ye eşit. Yani şöyle sıralama yapıyorum. A, B, C, D, C, E. Bunlar birbirine eşit olmuş oluyor. Açısal olarak böyle yapabilirim dediğim gibi. Ya da şöyle yapabilirim. Bakın kenardan gidelim. Açıyı gösterdim. Bir de kenarı tekrardan göstereyim. Çünkü bazı sorularda kenar da lazım olabiliyor. Mesela burada olduğu gibi. İlk ikisi AB. Bakın şu ABC için yazıyorum. AB. Burayı da DC için eşittir DC'ye. İlk iki ilk ikiye. Son iki BC, son iki CE. 1 3 AC DE eşit olmuş oluyor. Şimdi o zaman AB DC eşit oluyorsa bakıyorum. AB bir şey var mı? Bakın AB burası, DC burası. Kenarlar bir şey yazılmamış. O zaman diğerine geçiyorum. Bunu es geç. BC 7 demiş. Bak BC 7 ise o zaman CE de 7 olmak zorundadır. Şimdi CE yani burası arkadaşlar 7 olmak zorundadır. Sonra AC ED'ye eşit. Yani burası 17 ise o zaman AC de 17. Demek ki burası tamamı AC'nin 17 olmak zorunda. 7'si buradaysa buraya kaç kalacak? 10 kalmış olacak.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Gelelim üçgenlerde eşlik kavramına. Bunu geçebiliriz. Bu çok önemli değil. Eşlik kavramında daha farklı nasıl sorulabilir? Onlara inceleyelim. Şimdi biraz önce konuşmuştuk. Demiştik ki iki üçgenin mesela diyelim ki verilmedi bana. İki üçgenin herhangi iki kenar uzunlukları ve bu kenarların arasında kalan eş açılar eşitse bunlar eşittir. Yani diyor ki hocam diyor, ne diyor? Bu kenarla bu kenar eşit ve arada kalan açılar da eşit mi? Evet. Sonra diğer üçgende de bakıyorum. Aa bak bu kenarla bu kenar arada kalan açılar eşit. O zaman otomatikmen burası mesela x ise burası da x olmak zorundadır. Tamam. Mesela örnek vermiş. Mesela örneğimizi inceleyelim. Şu kalemimizi alalım. Şöyle. Ne demiş? ABC ve DF üçgenleri verilmiş. Buna göre x kaçtır? Dikkat et mesela. Burası 6, 10. Doğru mu? Aradaki açı kaç? 50. Şu üçgene bakıyorum. 6, 10. Aradaki kaç? 50. O zaman bunlar nedir? Eştir. Değil mi? Bakın şöyle gördünüz mü? Hatta şöyle göstereyim ben. Bakın 6'ya 10. Bakın 6'ya 10. Bunlar aynıysa otomatikmen burası 3x artı 6 ise burası da 2x artı 7 ise bunlar da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Bunlar birbirine eşitse 2x artı 7'den 3x artı 6 2x'i karşıya attım. 6'yı buraya attım. Ne çıktı? 1 çıkmış oldu. Bakın örneğimizi çözelim. Bakın aynı mantıkta göstereceğim size şimdi. 9, 7 gördünüz mü? Hatta şöyle gösteriyorum. Bakın açımı daha iyi görün diye. Nokta 9'a 7. Şimdi diğer üçgene bakalım. Bakın şurada da var. Bakın şurada gördünüz mü? Bunu da şöyle çizelim. Hani siz daha iyi görün diye. Şöyle iki tane ayrı üçgen çizelim. Bu A, B, E. Bu da A, C, D. Burası da 9. Burası da 7. Burası da nokta. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Kenar, kenar, aradaki açı, kenar, kenar, aradaki açı. Burada ne vardır? Eşlik. Kenar, açı, kenar. Otomatikmen bu BE ne kadarmış? X artı 4 mü? Bura 2x eksi 5. Bunlar ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani x artı 4 2x eksi 5'e eşit. Karşıya attım x, karşıya attım 9. X kaçmış? 9'muş. Geldik diğer bir soruya. Bakın burada da arkadaşlar aynı mantık. Soru verilmiş. BD EC eşitlenmiş. Bakın şuraya şöyle kutucuk içine aldım. O halde bakın 40 70 ise burası da 70 değil midir? Evet hocam doğru. O zaman mantıken şunlar bir kere ikizkenar olur. Gördünüz mü? Evet. Bu da tamam. 70 ise burası zaten 110 olur. Burası da 110 olur. Aa bakın. İki tane şey var. Bak bir burası 110. Bir de şurada 110. Gördünüz mü? O zaman 110'u gören açı 5x eksi 2 eşit olmak zorundadır. 110'u gören açı 3x artı 10. Neden böyle bir şey söyledim? Çünkü bakın arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Sarılar bak iki çizgi, tek çizgi ve aradaki açı. Tek çizgi, iki çizgi ve aradaki açı. Bunlar eşit olduğu için iki tane üçgenim var. İkisi de birbirine eşit. 3x'i karşıya attım. 2x kaldı. Eksi 2 artı 2 diye geçti. Her tarafı 2'ye böldüm. X buradan 6 gelmiş oldu. Gelelim diğer bir soruya arkadaşlar. Burada da ne yapacağız? Hemen bakalım. ABC eşkenar denmiş. ADE de eşkenar denmiş. Buna göre demiş x kaçtı? Şimdi eşkenar diyorsa bir kere ne? Şöyle bütün kenarlar eşit. 60 60 60. Şimdi ABC dediği yer şurası. ABC. Gördüğünüz gibi. Buralar 60. O zaman sonra ADE de var değil mi? Burası da 60. Şimdi bak burada zaten göstermiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurası eşkenar olduğu için 40'ı burada ya. Bunlar 60 60 ya. Şurası 60. 40'ı buradaysa 20'si buraya kalmış. ADE için de bakın şöyle göstereyim. Burası 60 ya. 40'ı buradaysa 20'si burada. Bunlar eşkenar olduğu için bakın şu kenarlar şu kenara eşit. Şu kenar şu kenara eşit. Gördüğünüz gibi bakın. O zaman sonra şurada bir eşkenarlık var. Bunlar da birbirine eşit. Dikkat ederseniz iki tane üçgen var. Bir, şöyle bir üçgen var. 20. 2x artı 1. Bir de şöyle bir üçgen var. Bakın yeşille göstermiş zaten. 20. 4x eksi 9. Otomatikman kırmızı kırmızıya, siyah siyaha eşit. Aradaki açılar da eşitse şunların gördükleri kenarlarda birbirine eşitleyip x'i burada buluyoruz. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Şimdi burada yine ABC eşkenar denmiş. Bakın şurası eşkenar. Aynı mantık. O zaman buraya kaç kalacak? 40 kalacak. Bir kere bunu yazalım. Şurası ne olacak? 40. Yazdım. Sonra ne demiş? ADE. ADE neresi? Bakın burası da o zaman buranın tamamı da 60 olacak. Buraya da 40 kalacak. Onu da yazalım. Bakın. Onu da yazdım. Burası da 40. Şimdi bakın daha iyi görmeniz için şöyle bir şey göstereceğim. 1. Burayı sarıyla gösterelim. Şöyle. Şu üçgen. Sonra şöyle burayı da maviyle gösterelim. Şöyle. Heh. İki tane üçgenim oluştu. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz eşkenar diyor. Mesela burası şuraya eşit. Bakın şu kırmızı şu kırmızıya eşit. Daha sonrasında mesela şu mavi şurası da şuraya eşit. O halde 8 neye eşit olacak? X'e. Açıların gördüğü de eşit olmuş olacak. Mesela buraya bakalım.
Bak burada da aynı mantık. Açı açı kenar kenar var. O zaman kenar açı kenar muhabbetinden şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şurayı hatta şey yapalım. Boyayalım. Bakın şurası gördüğünüz gibi mavi diyelim buraya. Bakın. Ondan sonra buraya da sarı diyelim. Daha rahat olsun. Şimdi soruma bakıyorum. Dikkat edin. İki çizgi tek çizgi. Burada ne var? Kenar, açı, kenar eşliği var. O halde bakın mantığımız şu arkadaşlar. Diyeceğiz ki hocam mesela ben buraya alfa dedim. Doğru mu? Alfa çizgi görüyor. Tek çizgi. Tek çizgi ise burası da alfa mı? Buraya mesela beta dedim. Örnek veriyorum. Beta iki tane çizgiyi görüyor. O zaman bu iki çizgiyi gören burası da beta olmuş olur. Şimdi bu üçgenden ben şunu biliyorum. Alfa artı beta kaça eşit? 100'e eşit değil mi? Çünkü 80'i burada. O zaman buraya kaç kalır? 80 kalır. Çünkü tamamı 180. Doğru. Ben size bir şey daha söylemek istiyorum. Bunlar eş olduğu için şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Hatta şöyle gösterelim. Neyle gösterelim? Yeşille gösterelim onu. Şu kenarla şu kenar bakın 80'i gördüğü için eşit olur. Yani burada bir ikiz kenarlık var. O zaman burası arkadaşlar şöyle maviyle göstereyim. 80'de 50'ye 50. 100 kalır. Bölü 2'ye 50 olmuş olur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde göstermiş olduk. Üçgende eşliği, kenar açı kenar eşliğini. Şimdi diğer bir çıktımız var. Açı açı, açı kenar açı benzerliği. Bu sefer iki tane açı var, bir tane kenar var. Gördüğünüz gibi mesela burada ben direkt sorular üzerinde göreceğim. Zaten basit. Artık mevzuyu da öğrendiğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar mesela ben buraya alfa dersem alfa 90, buraya da mesela beta dedim. Alfa ile beta'nın toplamı ne? 90. Alfa, o zaman buraya ne kalır? Beta. Beta, o zaman buraya ne kalır? Alfa. Gördüğünüz gibi burada ne var arkadaşlar? 90'ı gören kenarlar eşit denmiş. Bakın A, E, E, D eşit denmiş. O halde bana ne diyor arkadaşlar? Ben burada şunu söyleyebilirim. Hocam alfayı gören açı 6 ise o zaman burada alfayı gören açı da 6 olmuş olur. Bak burada mevzu aynı. Alfa dedim, beta dedim. Alfa ile beta'nın toplamı 90. O zaman buraya ne kalır? Beta, alfa, beta 90. Beta 90, buraya ne kalır? Alfa. Aynı mantık arkadaşlar. Bakın alfa burada neyi görüyor? 6'yı mı? O zaman burası da ne olacak? 6 olacak. Sonra beta burada neyi görüyor arkadaşlar? 10'u mu görüyor? Bakın. O zaman burada da beta neyi görecek? Onu. 6'sı buradaysa buraya kaç kalır? 4. Çünkü tamamı ne kadar? 10'du. O zaman x buradan 4 gelmiş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle bir çözümlü örneğimiz var. Onu da göstereyim. Ondan sonra soruma geçeyim. Diyelim ki böyle bir şekil verildi ve bu şeklin dedi ki A ile D arasındaki uzaklık. Bakın şurası istendi.
Şurası istendi. Tamam hocam, nasıl yapabiliriz bunu derseniz şöyle düşüneceğiz. Arkadaşlar bakın burada alfa beta dedik ya. O zaman bura beta, burası da alfa. İki tane eş üçgenim var. Dikkat ederseniz bakın çünkü AK KD eşit denmiş. Yani buralar eşit. 90'ı görenler eşitse diğerleri de eşittir. Mantıken o zaman burayı 9 görüyorsa mesela burası 9. Burayı 12 görüyorsa burası da 12. Burası 15. 9, 12, 15 üçgeninden. Sonra buradan da Pisagor'dan yapabiliriz. Peki ne demek istiyorum? Mesela soruma bakmak istiyorum. Soruda dikkat ederseniz arkadaşlar kare biçiminde bir masanın üzerine masanın köşeleri kare şeklinde bir masa örtüsünün kenarları üzerinde olacak biçimde tam olarak örtüldüğünde sarkan kısımların uzunlukları birim türünden verilmiştir. Yani aslında diyor ki bir tane masa var. Bu bir kare diyor. Tamam. Sonra diyor ki ben diyor bir tane masa örtüsü seriyorum diyor. Yanlardan bak şöyle gördüğünüz gibi fazlalıklar oluşuyor diyor. Tamam, onu da anladık. Buna göre diyor masanın çevresi kaç birimdir? Bakın şimdi ben şöyle düşünürsem bunlar eşit ya. Bunlar birbirine eşit, doğru mu? Hatta şöyle göstereyim. Kalemimi alayım. Kırmızı. Bu ikisi birbirine eşit. Kare olduğu için. Hocam bunlar dikkat ederseniz 90 derece değil mi? Evet. Şu şekilde. 90'ı gören açılar eşit. Bakın o zaman ben buraya alfa dersem, tamam mı? Aynı mantık. Yani ben bunları katladığımı düşünürsem buraya da beta dersem bakın burası 90 oluyor. Alfa, burası da beta olmuş oluyor mu? Evet. Şimdi beta'yı gören 40. O zaman beta'yı gören burası ne olacak? 40. Alfa'yı gören 30. Alfa'yı gören 30. 30, 40. O zaman burası ne olacak? 50. 3, 4, 5'in katı 50 olmuş olacak. Demek ki şu masa örtüsünün her birinin uzunluğu arkadaşlar ne olmuş oldu? 50, 50, 50, 50. Çevreyi soruyordu. 4 kere 50'den ne gelecek? 200 gelmiş olacak. Evet, bunu da bu şekilde çizmiş olduk. Bunu geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar geldik diğer bir kenar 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 eşliğine. Onu da gösterelim. Aslında bunların hepsi birbiriyle aynı arkadaşlar. O yüzden direkt sorulara geçeceğim. Mesela şurada dikkat ederseniz ne demiş? Hocam demiş 10, 14, 12, 14, 10, 12. O zaman burada ne var? Kenar, kenar, kenar eşliği var. Çünkü bütün kenarlar birbirine eşit. O zaman aynı mantıktan ben şöyle söyleyebilirim. Hocam kenarların gördüğü açılar da birbirine eşit midir? Evet, eşittir. Dikkat ederseniz hatta şöyle gösterelim. 10, 10'u, ondan sonra bakın 12, 12'yi, sonra 14, 14. Gördünüz mü? Üçü de eşit. O halde yazıyorum. 14'ü gören bakın ne var? 2x eksi 15 eşit olmalıdır. 14'ü gören x artı 30'a. Karşıya attım. Bunu da karşıya attım. Burada x kaldı. 15 artı diye geçtik. 45 olmuş oldu. Mesela buna bakalım.
Dikkat ederseniz arkadaşlar diğer bir AB AC eşit denmiş. Zaten yazılmış. BD DC bu da eşittir denmiş. O da yazılmış. O zaman burası ne olacak? X olacak. Bunu bir kere yazalım. Dursun. Daha sonrasında arkadaşlar bunlar eşitse 40. Yani dikkat ederseniz bakın şu kenar bu kenara eşitse x artı 40 ise burasının da x artı 40 olması lazım. Demek ki burası da 40 olmuş olur. O zaman arkadaşlar burası da otomatikman ne olacak? 25 olmuş olacak. Çünkü niye arkadaşlar? Çünkü şundan dolayı <coughs> pardon, ikizkenarlık var. Kenar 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 eşliğinden. Bu da üçüncü kenar zaten ortak olduğu için kenar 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 eşliğinden ne olacak arkadaşlar? 25 olmuş olacak. Şimdi gelelim bir üçgenin iç açılar toplamına. Buradan ne gelecek? Hemen bakalım. A açısı şurası ne geldi? 50. Burası ne geldi? X artı 40. Burası ne geldi? X artı 40. Üçgenin iç açıları 180'den 2x 40 40 daha 80 130 olur. 180 olur. Karşıya atarım bunu. 2x 50'den her tarafı 2'ye böl. X de buradan 25 gelmiş olur. Evet, geldik diğer bir sorumuza. Burada da aynı mantık. Bakın burada da kenar, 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 kenar eşliği var. Buradan da arkadaşlar açılar birbirine eşit oluyor diyoruz. Ve buradan da ikizkenarlıktan yürüyoruz. Mesela şu sorularımızı çözelim. Ne demiş? Burada hatta şöyle göstereyim ben. Daha rahat olsun diye. Bakın bu D tek çizgi, bu buna eşit. Mavi şu şuna eşit. Şöyle gösterelim. Zaten yeşil de yeşile eşit. O zaman burada ne var arkadaşlar? Biraz önce söylediğimiz kenar, kenar, kenar eşliği var. Ve o halde ben buraya mesela harflendirme yapacak olursam, örnek veriyorum. Buraya A dersem burası da A. Buraya B dersem burası da B olmaz mı? Olur. Peki hocam yeşili gören açı, yani burası, dikkat edin. Nokta dersem burası da nokta olmuş olur. Yani açıortay mı? Evet. Yani arkadaşlar buradan şunu söyleyebiliriz. Şöyle bakın çizelim hatta görün. B artı 17 doğru mu? Burası da A artı 9. A, B, C. Dikkat ederseniz ne dedik? Burası buraya eşit. İkiz kenar. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit olmuş olacak. Yani şunu demek istiyorum. B artı 17 eşittir A artı 9'a eşit olmuş olacak. Soru neyi soruyor? BE eksi GC. Yani soru şunu soruyor. A eksi B kaçtır? O zaman B'yi buraya at. 9'u da buraya at. A eksi B. 17'den 9 çıkarsa arkadaşlar kaç kalıyor? 8 mi? Evet 8. Demek ki cevabım 8.
Geldim buna. Bakın burada da aynı mantık. Görün. Bakın yeşil, yeşile, AD tek çizgi var. Tek çizgi, tek çizgiye, çift çizgide çift çizgi. Bakın burada da ne var? Kenar, kenar, kenar eşliği var. Şimdi ACB açısını soruyor ama bir tane bir şey vermiş bana burada. Dikkat et. 80 derece demiş. Neresi? D, A, E. Yani şurası. Şurayı arkadaşlar, burasının tamamı 80 dereceymiş. Şimdi ben bunu nasıl yapabilirim? Bir düşünelim. 80 derece ise daha sonrasında harflendirme yapsak acaba daha mı iyi diye düşünüyorum şu an. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Evet, tamam. Harflendirme yaparsak sanki daha iyi olur gibi. Yani ben buraya mesela alfa dersem, kalemimi alayım. Hocam ben buraya alfa dersem burasının tamamı 80 ya. O zaman burası ne olacak? 80 eksi alfa olmuş olacak. Bunlar çok renkli oldu. Ben burayı silmek istiyorum. Üzerinde daha iyi işlem yapalım. Burayı sildim. Artık mevzuyu öğrendik. Şuraları sil. Yani şuraya alfa dersem burası ne olacak arkadaşlar? 80 eksi alfa. Doğru mu? Şundan dolayı. Tamamı 80'di ya. Alfa dedim. Burası 80 eksi alfa dedim. Bakın burada ikiz kenarlık var. Dikkat edin. Bakın şunla şu birbirine eşit. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? Alfa olmuş olacak. Çünkü 80 eksi alfa 80 eksi alfa muhabbetinden burası da 80 olmuş olacak. Burada bir iki gösterdiğim mevzu vardı ya arkadaşlar. Biraz önce gösterdim. Bakın şu üçgenle şu üçgen kenar kenar kenardan eşit olmuş oluyor dedik. Alfaya alfa. Peki bunu da yazdık. O halde ben buraya mesela beta dersem, buraya beta dersem beta tek çizgiyi görüyor. Burası da beta olmuş olur. Bunu da yazdım. Bakın böyle. Peki o halde şunu söyleyebiliriz. Hatta daha rahat görün diye şöyle çizmek istiyorum. A, B, C. Şimdi dikkat ederseniz gençler, şurayı görüyor musunuz? A açısı. Alfa 80 eksi alfa. O zaman burası ne olacak? 80. Yani aslında şurası 80 derece. Değil mi? Burada da bakın ikiz kenarlar var. O zaman burası 40. Pardon 50. 50 olmuş olacak. Bunu da yazdık gördüğünüz gibi. Demek ki arkadaşlar bana ACB'yi soruyordu. ACB yani şurayı soruyor. Şurayı ACB şurayı soruyor. Burası kaç çıktı arkadaşlar? 50 çıkmış oldu. Evet, süreç değerlendirme testi var. Bunu size bırakayım arkadaşlar. Bu videodan sonra benzerliğe geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.